AREN T V'den hepinize merhabalar. Halkların Demokratik Partisi H D P'de tartışmalar yoğunlaşarak devam ediyor. Bugün e, H D P'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş, T yirmi dörtten Murat Sabuncu'ya verdiği röportajda çarpıcı ifadeler kullandı. Başak Demirtaş, Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim gecesi yaptığı konuşmada Selahattin Demirtaş'ı hedef almasından sonra kitle tarafından Selo'ya idam sloganlarıyla ilgili başta H D P olmak üzere muhalefet partilerine sitemde bulundu ve sustuklarını söyledi. Bu konuyla ilgili hatırlarsanız ben de bir video çekip H D P'yi eleştirmiştim ve suskun kaldıklarını söylemiştim değerli dostlar. Başak Demirtaş ayrıca eşi Selahattin Demirtaş'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığı için H D P üç kez isteğini ilettiğini ama H D P'nin e, bu isteği yanıtsız bıraktığını açıkladı. Röportajda çarpıcı ayrıntılar var değerli dostlar. Ayrıntılara geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. H D P'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş, T yirmi dörtten gazeteci Murat Sabuncu'ya verdiği röportaj şu şekilde. Gazeteci Murat Sabuncu ilk sorusunda Başak Hanım, yirmi sekiz Mayıs gecesi bir yandan yeniden Cumhurbaşkanı seçilen Tayyip Erdoğan eşinizin hapisten çıkamayacağını söyledi. Öte yandan onu dinlemeye gelenler Selo'ya idam sloganları attı. Bunları ilk nerede duydunuz? Duyduğunuzda ne hissettiniz? İki kız evladınız var. Onlar bu duruma nasıl tepki verdi sorusuna Başak Demirtaş şu yanıtı vermiş. Canlı izlemedim. Haber manşetlerini gördüm önce. İlk gördüğümde ne e, inanamadım. Erdoğan'ın seçimi öyle ya da böyle kazandıktan hemen sonra ilk konuşmasında bile Selahattin'e katil demesi beni şoke etti. Düşünün ki yirmi bir yıldır iktidardasınız. beş yıl daha iktidar olacaksınız ve yedi yıldır cezaevinde tuttuğunuz biriyle ilgili hem yargıya talimat vermeye devam ediyorsunuz hem de halkı kin ve düşmanlığa teşvik ediyorsunuz. Bir gün sonra videoyu izlemeye karar verdim. Bu sefer de bambaşka bir şeye üzüldüm. Emine Hanım ilişti gözüme. Yani düşünün ki sizin eşiniz bir kez daha Cumhurbaşkanı olmuş halka sesleniyor. Halen tutuklu olan birine katil diyor. On binlerce kişi de hedef gösterdiği kişinin öldürülmesini istiyor. Siz de bunu büyük bir keyifle izliyorsunuz. Bir anne, bir kadın olarak korkunç geldi bana. Bir şey daha dikkatimi çekti. Erdoğan aynı konuşmasında idam edilen Adnan Menderes'ten de bahsetti. Menderes'in idamı siyasetten neyse Selahattin'e istenen de aynısı. Murat Bey ne farkı var yani? Düşünün ki bir kitle toplanmış ve Erdoğan'a idam istiyor veya Sayın Kılıçdaroğlu'na ya da fark etmez Sayın Akşener'e. Bunu kim kabul edebilir? Siyaset alanına idam sözünün asla girmemesi gerekiyor yanıtını veriyor Başak Demirtaş.
Gazeteci Murat Sabuncu peki destek için arayan özellikle muhalefetten, siyasetçilerden kimse oldu mu acaba? Siyasi danışma ya da kadın dayanışması sorusuna Başak Demirtaş çarpıcı bir yanıt veriyor değerli dostlar. Sağ olsunlar, destek için arayan dostlarımız oldu ama siyasetçilerden muhalefet partilerinin tümü dahil olmak üzere tek bir kişi bile aramadı. Kimse bir mesaj bile göndermedi. Ya bırakın beni aramayı, o korkunç çağrıya karşı bir tek söz söyleyen siyasetçi oldu mu diye sorsak daha iyi olur. Üzülerek söyleyeyim, o da olmadı. Bence tüm siyasetçilerin tepki vermesi gerekiyordu. Sayın Kılıçdaroğlu sustu. H D P eş genel başkanları sustu. İttifakımızdaki partiler sustu. Kimse tepki vermedi. Ve bu maalesef normalleştirildi. Bakın Murat Bey, tüm samimiyetimle söylüyorum. Erdoğan'a ada, e, idam istense karşısında ilk duran ben olurum. Selahattin olur. Ama Selahattin'e idam istenilirken ne yazık ki büyük bir sessizlik olduğu ifadelerini kullanıyor. Evet değerli dostlar, Sayın Başak Demirtaş'ın bu soruya verdiği yanıttaki çarpıcı detay ne biliyor musunuz? H D P, H D P eş başkanları ve H D P ittifakındaki tüm partilerden hiçbiri bu konuyla ilgili bir açıklama yapmadı ve sustuğunu söylüyor ve bu sistemini e, haklı olarak yapıyor Sayın Başak Demirtaş değerli dostlar. Gazeteci Murat Sabuncu birlikte yaşama karşı bir umutsuzluk var mı sorusuna Başak Demirtaş şu yanıtı vermiş. Hiç yok. Çünkü meydanlarda binlerce kişi idam diye bağırıyor olabilir ama çok daha fazlası insanca ve özgür şekilde eşitlik, barış ve huzur içinde yaşamak istiyor yanıtını veriyor. Sabuncu seçim kampanyasının son döneminde siz de aktif şekilde birey olarak H D P ile de mitinglere katıldınız. Alanda çalışma yaptınız. Nasıl geçti sizin için sorusuna şu yanıtı veriyor Başak Demirtaş. Şöyle oldu. Kadın meclisinden iki arkadaşımız beni evimde ziyaret ederek çalışmalara katılmamı istedi. Ben de seve seve kabul ettim. Sonrasında onların da önerileriyle program çıkardık ve saha çalışmalarına başladım. Çalışmalara başladıktan sonra pek çok yerden davet aldık. Ama programı büyük ölçüde planlamıştık. Genel merkezin önerisi doğrultusunda birkaç yer değişikliği yaptık. Bu vesileyle davet eden tüm il örgütlerimize çok teşekkür ediyorum. Hepsine yetişmek maalesef mümkün olmadı. Benim için değişik bir deneyimdi doğrusu. En çok da gençlerin, kadınların sevgisi, ilgisi, coşkusu, kararlılığı çok güzeldi. Zaman zaman da duygulandım. Şunu bir kez daha anladım. Halkımız için ne yapsak azdır. Halkımıza çok teşekkür ediyorum. Bir taraftan da hem bana hem Selahattin'e çok büyük moral oldu. Murat Bey, şunu da belirtmek istiyorum. Tüm çalışmalarımı kendi imkanlarımızla yaptık. Partiden hiçbir talebimiz olmadı. Bunu bir görev olarak yaptım. Çünkü her partili gibi sorumluluğumun gereğini yapmak istedim ama çalışmalar sırasında bundan rahatsız olan parti yetkililerinin olduğunu öğrendim.
Ve ne yalan söyleyeyim, üzüldüm doğrusu. İnsanız neticesinde. Bir de birileri çıkıp bizim çalışmalarımıza sosyal medya fenomenciliği, popstar kampanyacılığı diyerek sanki suç işlemişiz gibi yapmaya kalktı. Hem bu etik olarak hem de siyasetten hiç doğru değil. Benim de bunu kabul etmem mümkün değil ifadelerini kullanıyor. Bu sorudaki, bu yanıttaki detay değerli dostlar, e, H D P'nin içerisinde Başak Demirtaş'ın meydanlarda olması ve seçim çalışmaları yapmasından rahatsız olan isimler olduğunu söylüyor Başak Demirtaş. Bu da ilginç bir detay. Bunu da belirttikten sonra gazeteci Murat Sabuncu bu soruyu bir de şöyle sorayım. Mayıs iki bin yirmi üç seçimleri Demirtaş ailesi için ne ifade ediyor diye soruyor. Başak Demirtaş şöyle yanıt vermiş. Türkiye'deki her, her aile için neyi ifade ediyorsa bizim için de farklı değil aslında. Adaletli barış ve huzur içinde bir ülke. Daha güzel bir gelecek hedefimiz vardı. Şimdilik olmadı. Çok üzgünüm ama çok da moralliyim. Çok umudumu koruyorum. Umudum halen cezaevinde olsa da diyerek değerli dostlar yanıt veriyor Başak Demirtaş. Gazeteci Murat Sabuncu, eşiniz yaklaşık yedi yıldır hapiste ve siz her hafta Diyarbakır'daki evinizden Edirne'ye gidip dönüyorsunuz. Bu hafta görüşe gittiniz mi ya da telefon hakkınızı kullandınız mı? Birbirinize ilk ne söylediniz? Moralini nasıl buldunuz? Sorusuna Başak Demirtaş şu yanıtı vermiş. Görüşe gittim tabii ki. Gitmez miyim? Bugüne kadar iki istisna dışında bütün görüşlere gittim. Morali gayet iyiydi. Ben ona iyi görünüyorsun dedim. O da bana aynı şeyi söyledi. Sanırım en çok birbirimizin nasıl olduğunu merak ediyorduk. Çünkü, çünkü son bir haftada o kadar kötü şeyler yaşadık ki Selahattin hakikaten de gayet iyi görünüyordu. Hiç siyaset konuşmadık. Kürtçe bir şarkının hikayesini anlattı. Sinane Kirif şarkısı, sonra da şarkıyı söyledi. Çok da güzel söyledi. Çok etkilenerek dinledim. Selahattin'in şarkı söylemesini de özlemişim. Onu fark ettim. Daha önce bu şarkıyı dinlemiştim ama hikayesini bilmiyordum. Hikayesini öğrendikten sonra şarkı bana çok daha güzel ve anlamlı gelmeye başladı. Gazeteci Murat Sabuncu Selahattin Demirtaş avukatlarıyla irtibat halinde ama siz de kimi kritik mesajlarını kamuoyuna aktardınız. Demirtaş artı gerçeke partime Cumhurbaşkanlığı adaylığına hazır olduğumu belirttim. Gerekçe sunulmadan reddedildi dedi. H D P sözcüsü Ebru Günay ise Cumhurbaşkanlığı adaylığı kendisinin hukuki durumu nedeniyle kurullarımızda değerlendirilmedi. Kendisinin bir kadın Cumhurbaşkanı adayı önerisi vardı dedi. Burada birbirinden farklı iki açıklama var. Bu konuda siz nasıl bir bilgi sahibisiniz sorusuna Başak Demirtaş bu soruya da çok çarpıcı bir yanıt veriyor dostlar. Başak Demirtaş'ın yanıtı şu şekilde. Selahattin'in pek çok konudaki yaklaşımını ve ne dediğini gayet iyi biliyorum. Çünkü biz Selahattin ile sadece evli bir çift değil, yoldaşız aynı zamanda.
H D P'den sadece sizin dediğiniz Sayın Ebru Günay'ın açıklaması olmadı. Gazeteci İsmail Saymaz'a açıklama yapan bir parti yetkilisi de Demirtaş'ın Cumhurbaşkanı adaylık başvurusu olmadı şeklinde açıklama yaptı. Keşke adıyla sanıyla resmi bir açıklama yapsaydı. Daha iyi olurdu. Ama bu iki açıklama arasında çelişki var. Ebru Günay talep vardı, hukuki durumu nedeniyle değerlendirilmedi derken ismini açıklamak istemeyen arkadaşımız ise talep gelmedi diyor. Ebru Günay tam olarak bilgilendirilmemiş de olabilir. Tam bilemiyorum. Beni arayan çok oldu. O yüzden de bazı konulara açıklık getirmek istiyorum. Şu çok önemli Murat Bey. Bazı şeylerin zaman sıralaması iyi bilinmezse karışıklık olur. Selahattin kendi adaylığını partiye önerdi. Daha iki bin yirmi iki Haziran ayında kendisini ziyarete gelen eş genel başkanlara söylemişti. Daha sonra M Y K üyesi Avukat Doğan Erbaş aracılığıyla bir kez daha iletti. Son olarak da avukatı aracılığıyla bir mektupla Sayın Tayyip Temel'e ilettiğini biliyorum. Yani en az üç defa ilettiğinden eminim çünkü önemli bir karardı, benle paylaştı. Onların da bunu partinin toplantısında aktar, e, aktarmış olmaları gerekir. Selahattin'e kendi adaylığıyla ilgili olarak da tek bir cümle bir şey söylenmedi. Hatta ben zaman zaman Selahattin'e de soruyordum. Ne oldu, bir cevap geldi mi diye. Epey bir zaman geçtikten sonra bir Türk kadın aday düşünüldüğünü söylendi Selahattin'e. Sanırım Eylül ya da Ekim ayıydı. Bunun üzerine Selahattin de Sayın Gülten Kışanak'ın adaylığını önermiş. Hatta hatırlarsanız Aralık'ta Gülten Hanım'ın adaylığı basına da yansıdı. Açıkçası halkımız Selahattin aday olmasını istiyordu ve bekliyordu. O yüzden Selahattin hukuki nedenlerle aday olamayacağını açıklamasını istedi ki çıkaracağımız adayla ilgili en ufak bir tartışma olmasın. Bunu da Sayın Meral Beştaş'ın kendisini ziyareti sırasında söylediğini biliyorum. Ocak ayının ortalarındaydı. Dediğim gibi neyin ne zaman olduğunu iyi bilme gerekir ifadelerini kullanıyor. Yani buradan kısacası değerli dostlar, Başak Demirtaş, Selahattin Demirtaş'ın üç kez H D P'ye aday olmak istediğini ilettiğini belirtiyor burada. Bunu da vurguladıktan sonra gazeteci Murat Sabuncu bu sorunun devamı niteliğindeki ikinci sorusu şu şekilde. Yasal olarak aday olamadığı söyleniyor sorusuna Başak Demirtaş şöyle yanıt vermiş. Selahattin yasal durumunu bilmeyen biri değil ki Murat Bey. Kendisi avukat yani. Yasal olarak aday olup olamayacağı tartışmalıydı. Ama kesin bir durum yoktu. Selahattin kendi adaylığını şunun için önerdi. Şayet Y S K adaylığımı onaylamasa bile o aşama geride kalsın ki çıkacak H D P'nin adayına güçlü bir destek olsun istiyordu. Yani Selahattin meseleye hukuksal bir pencereden değil, siyasi ve politik bir açıdan bakıyordu. Adaylığını bu amaçla önermişti zaten. Son röportajda da bunu anlattı da.
Ben Selahattin'i çok iyi tanıyorum. Selahattin bazı şeyleri açıklarken amacı partiyi suçlamak veya zan altında bırakmak asla değil. Sorumluluğu partiyle birlikte alıyor zaten. Bunu da belirtti. Ama birileri ısrarla H D P'nin aday çıkarmamasını Selahattin dayattı deyince olmuyor. Bu yüzden gerçeklerin bilinmesini istiyorum ifadelerini kullanıyor Başak Demirtaş değerli dostlar. Gazeteci Murat Sabuncu, eşiniz H D P yönetimi tarafından yalnız bırakıldığı anlamına gelen açıklamaları oldu. Bu konuda ne düşünüyorsunuz sorusuna Başak Demirtaş şöyle yanıt veriyor. Bu konulara benim girmem çok doğru olmaz. Ama bence Selahattin siyasette boşluk gördüğü anlarda müdahale ediyor. Çünkü kendini halka karşı sorumlu görüyor. Selahattin neden müdahale ediyor, yerine boşluk neden oluşuyor diye düşünülse bence daha iyi olur ifadelerini kullandı Başak Demirtaş. Murat Sabuncu'nun eşiniz aktif siyaseti bırakmasına ne diyorsunuz sorusuna Başak Demirtaş şöyle yanıt veriyor. Kendi takdiridir. Yalnız Selahattin H D P'yi mücadeleyi bırakmadı. Mücadele biter mi hiç? Sadece aktif siyaseti bıraktı. Aktif siyaset dışında mücadele alanları da var. Nedir o alanlar sorusuna da sivil toplum var, hukuki mücadele var, sanat var, edebiyat var. Mücadele parti siyasetiyle sınırlı değil diyor Başak Demirtaş. Evet değerli dostlar, Başak Demirtaş'ın Murat Sabuncu'ya verdiği röportaj bu şekildeydi. Geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.